Van Tarım ve Orman İl Müdürlüğü tarafından kuru fasulye yetiştiriciliğinin geliştirilmesi projesi çerçevesinde çiftçiye %75 hibeyle kuru fasulye tohumu dağıtımı yapıldı. 15 ton kuru fasulye tohumu düzenlenen törenle çiftçilere dağıtıldı. Görünen bu ki özellikle tarım hayvancılık her yönüyle özendiriliyor.
Van Tarım ve Orman İl Müdürlüğü tarafından kuru fasulye yetiştiriciliğinin geliştirilmesi projesi çerçevesinde çiftçiye %75 hibeyle kuru fasulye tohumu dağıtımı yapıldı. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nce yürütülen proje çerçevesinde Van Tarım Kredi Kooperatifi'nden temin edilen 15 ton kuru fasulye tohumu düzenlenen törenle çiftçilere dağıtıldı.
Kuru fasulyenin dağıtımı bugün de başladı. Bu yıl 460 bin liralık bir bütçeyle %75'i hibe, %70'i çiftçi katkılı olarak bu dağıtımı gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık 100 çiftçiye 1300 dekar alanda 15 ton kuru fasulye tohumu dağıtacağız. Sulu alanlarda bunlar ekilecek. Yaklaşık 400 tona yakın bir üretim hedefi beklemekteyiz. Vatandaşlarımız son dönemlerde kuru fasulye ekimine son derece yoğun bir ilgi göstermektedir. Dekar başı geliri iyi olduğundan dolayı vatandaşlarımız bu projeye yoğun bir ilgi göstermektedir.
Van Tarım Kredi Kooperatifi yerleşkesinde yapılan tohum dağıtımına Tarım ve Orman İl Müdürü İbrahim Görentaş, Tuşba İlçe Tarım ve Orman Müdürü Bülent Veziroğlu, Tarım Kredi Kooperatif Müdürü Mehtap Aydınoğlu ve çiftçiler katıldı.